Merhaba arkadaşlar. Babamla birlikte 25 diyen perdeler
Oynuyoruz.
oynuyoruz.
Hadi başla.
1, 2, 3,
4, 5, 6.
7, 8, 9, 10,
11, 12, 13. Önüme doğru gel.
14, 15, 16,
17, 18, 19.
20, 21, 22,
23, 24.
25.
<laughs> Hadi bir daha.
Sen başla.
1, 2, 3.
4, 5, 6, 8, 9, 10,
7. 10, 11.
13, 13,
14.
15, 16,
17, 18.
19, 20,
21.
22, 23, 24.
Aa!
<laughs>
Hadi hadi otur.
Ne oldu? Sen başla.
1, 1. 1, 2, 3.
4, 5, 6,
7, 8, 9.
10, 11, 12,
13, 14, 15.
16, 17, 18,
19, 20, 21.
22, 23, 24.
Bir daha.
Tamam, sen başla.
1, 2, 3.
4, 5, 6,
7, 8, 9.
10, 11, 12,
13, 14, 15.
15, 16, 17,
18, 19, 20.
21, 22, 23.
24. Ne oldu? 2, 2.
Tamam, tamam.
1, 2, 3.
4, 5, 6,
7, 8, 9.
7, 8, 10, 11, 12,
13, 14, 15.
16, 17, 18,
19, 20, 21.
21, 22, 23, 24.
Kaç tane kız? 25. 3, 2.
Evet.
Sen başla şimdi. Ben başlayayım. 1, 2, 3.
4, 5, 6,
7, 8, 9.
10, 11, 12,
13, 14, 15.
16, 17, 18,
19, 20, 21.
22, 23, 24.
Burada ben 21 demesem de hep kaybı kazanacağım da neyse. Hadi otur.
4, 2,
1, 2, 3.
4, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 13, 14,
7. 11. 15, 16. 17.
17, 18, 19,
20.
21, 22, 23.
Bu kadar. En fazla 3 sayabiliyorum. 24.
25.
4, 3 oldu. 1, 2, 3.
4, 5, 6,
7, 8, 9.
10, 11, 12,
13, 14, 15.
14, 15. 16, 17, 18.
19, 20, 21.
21, 22, 23, 24.
<laughs> 25.
<laughs> 5, 4,
2, 3, 5, 3. Az önce kazandım ya. 1, 2, 3.
4, 5, 6.
7, 8, 9.
10, 11, 12.
13, 14, 15.
16, 17, 18.
19,
20, 21, 22.
23, 24.
23.
Kaç oldu?
4, 5.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
7, 8, 9. 10.
10, 11, 12.
13, 14, 15.
16, 17, 18.
19, 20.
21, 22, 23, 24.
20 dedim. 23 diyebilirsin en fazla. 20, 21, 22, 23. 24 diyemezsin.
Hayır, hayır.
4 sayamazsın kızım. 3 sayıyorsun en fazla.
Ya, hayır, hayır.
Yapacak bir şey yok. Yani 5, 5.
20, 5, 5.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
7, 8, 9.
10, 11, 12.
13, 14, 15.
15, 16, 17, 18.
19, 20.
21, 22, 23,
24.
25.
<laughs> 6, 5 öndeyim.
Şimdi ben başlıyorum.
Kaç?
1, 2, 3, 4.
3.
1, 2, 3.
4, 5, 6, 7.
7, 8, 9, 10.
Yok fazla saydım ben.
Fazla saydı. Arkadaşlar. Hayır, bu kazanmaz.
1, 2, 3. Bir daha yap.
4, 5, 6.
Hayır sen 1, 2, 3'te başla.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
7, 8, 9, 10.
Ne yaptın la?
7, 8.
Ya hile yaptın.
Hayır. Hayır.
Tamam neyse 9'da kaldın. 10, 11.
10, 12, 13.
14, 15.
16, 17, 18.
19, 20.
21, 22, 23, 24.
23'te kalıyorsun. 21, 22, 23.
Ama hep sana aynı sayıyı diyorsun.
Tamam o zaman sen de burada şey diyebilirsin. 20, 21. Ya da 21 tek diyebilirsin.
Hadi.
7-5 öndeyim. Bana ne? Kazandım.
1, 2, 3, 4, 6, 1, 2, 3, 7,
4, 5, 6. 8, 9.
10, 12, 14,
11, 12. 15, 16, 17.
18,
19, 20.
21,
22, 23, 24.
25.
<laughs> Gene kazandım.
Ama sen fazla saydın. Hayır, fazla.
<laughs> Hayır.
Fazla saydın.
3 saydım işte. Sen kaç dedin?
Hayır, 24 dedi.
Tamam sen kaçla bıraktın?
24 dedi.
21 demedin mi sen?
24. 21, 22, 23.
Tamam. Tamam. 21'de bıraktın. 22, 23, 24.
Ya.
<laughs> Tamam neyse bir daha bir daha bir daha. Hadi say.
1.
Şu yanıma gel ya. Gel gel.
1, 2,
3, 4, 5.
6, 7, 8,
9, 10, 11.
13, 13, 14,
15, 16.
16, 17, 18,
19, 20.
21, 22, 23.
24.
Ya! Şimdi de.
Tamam yeter. Hadi kapatalım videoyu. Tamam. Dur kalk.
Ben de bakacağım. Ben.
Teşekkür et.
Görüşürüz. Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi kapat.